Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bu sefer de Kızma Birader diye bir kutu oyununu oynayacağız. Bunu kimler biliyor ben hiç bilmiyorum. Bu sefer yine karşımda Irmak var.
Hello.
Arkadaşlar bu kutu oyununa hemen size tanıtımını yapayım. Kutusunu açıyoruz.
Bana ver.
Böyle katlanmış bir tane tahtamız var. O tahtayı böyle açtığımızda karşımıza karşımıza şöyle farklı farklı renkler çıkıyor. Bu renklerden birini seç Irmak. Ben kırmızıyı seçiyorum.
Sarıyım ben de.
Tamam. O zaman tahtamızı bu şekilde çevireceğiz.
Evet.
Arkadaşlar ver Irmak bir.
Şimdi burada piyonlar var bir sürü.
Bu renklerin hepsine ayrı piyonlarımız var. Ben kırmızıları bölgeme diziyorum başlangıç kısmına.
Ben de sarıları kendiminkine dizeyim, dur.
Nerede? Başka piyon var mı? Heh, varmış.
Var. İki tane daha sarı var.
Tamam. Şimdi yeşille mavi boşa kalacak.
Evet.
O yüzden yeşille mavileri yeniden bu kutunun içine koyuyorum. Ayrıca bu oyun dedi, az, o başlangıçta dediğim gibi zarla değil kartla oynanıyor. Şimdi çeşit çeşit kartlarımız var.
İçinde de, de sayılar var.
İçinde joker de var. Mesela ben diyelim ki çektim. Bir geldi. O zaman bu bulunduğum başlangıçtan çıkabilirim. Sonra burada mesela on iki geldi. on iki kare ilerleyeceğim. Ha bir de şöyle bir şeyimiz var. Joker adında bir kağıdımız var. Bu jokerle istediğimizi yapabiliyoruz. Mesela diyorum ki Irmak on adım geri git. on adım ileri git. İçeriye gir falan. Şimdi ben karıştıracağım. İlk en büyük sayıyı çeken ilk başlayacak. Şimdi şu kartlarımızı bir karıştıralım.
Onu şuraya koy istersen ka- kartları.
Tamam.
Evet.
Hemen karıştırıyorum şöyle arkadaşlar.
Evet, karıştır.
Evet, çekiyorum.
Çek.
Allah.
Evet.
on iki geldi. Birinciyim.
Üç kere geldi maalesef.
Tamam, sen de son ver.
Kendi bölgene koy bence.
Buraya koy ya, bir şey olmaz.
Tamam.
Evet, çekiyorum. Joker. Arkadaşlar hiçbir şey yapamıyorum.
Nuru.
Çünkü daha çıkmadım.
Evet. Üç kare geri git. Yapamıyorum. Daha çıkmadım. Arkadaşlar bana üç kare geri git dedi ama ben çıkmadığım için yapamıyorum maalesef.
Evet. sekiz kare ilerle geldi ama ilerleyemiyorum.
Hmm. Altı kare ilerle.
Ama çıkamıyorsun.
Maalesef.
Evet. Bakın arkadaşlar. Bir kare ilerle veya oyuna başla. Oyuna başlıyorum. Başladım.
Tamam. Şimdi Joker. Eymen.
Hiçbir şey yapamıyorsun. Çünkü içeridesin.
Evet.
Dışarıda olsan yapabilirdin.
Hadi.
İki tane çektim pardon. on iki kare ilerle.
Yedi kare ilerle veya toplamda iki piyon oyna. Yedi kare ilerleyemiyorum.
dokuz, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
İki piyon. Bir dakika.
İlerleyemiyorsun çünkü dışarıda değilsin.
İki piyon oyna diyor. Onu da oynayamıyorum.
Joker. on iki kare ilerliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Arkadaşlar Joker'de ya kural koyabilirsiniz ya da on iki kare ilerleyebilirsiniz.
Dört. İlerleyemiyorum maalesef.
Irmak bahtsız, bahtsız oldu. Dilim sürüştü. bir, iki, üç, dört.
Arkadaşlar niye ilerleyeme, ilerleyemiyorum biliyor musunuz? Kartlarda oyna başla demediği için. Ama bak şimdi oyna başla gösterdi bana. İki kare ilerleyeceğim. Ay bir.
bir veya iki sayısında ilerleyebiliyorsunuz.
Evet. Ben böyle.
Evet arkadaşlar bana da iki geldi. Ben de ikinci piyonumu çıkartıyorum.
Evet. Neymiş? Bir, bir kare ilerle.
Benim bir piyonum burada, bir piyonum da burada.
Çek bakalım.
yedi kare ilerle. Az önce sen bunu...
On kare ilerle.
Arkadaşlar bana yedi geldi, oynatıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi içeriye gir.
Bana da on gelmişti. Hayır. Bana da on gelmişti.
Tamam ilerle.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet.
sekiz kare ilerle.
İlerle bakalım. on iki kare.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
bir. Dur. on iki.
Bir kare ilerle arkadaşlar. Üçüncü piyonumu da çıkartıyorum.
sekiz kare ilerle. Hmm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Böyle.
Bak, bakın arkadaşlar on bir üstünde de yazıyor ki on bir kare ilerle ve bir kart daha çek. O kart benim olacak Irmak.
Tamam.
To- on dört ay bir, bir tane dördüm var, bir tane de on birim var. Toplamda on beş kare ilerleyeceğim.
Ben iki kare.
Bekle, bekle. Ben hele bir ilerleyeyim. on beş kare ilerleyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Paylaş. Ben de iki, bir, iki. Çek.
Evet Eymen sen de.
Evet, çekiyorum. üç kare geri git. İstediğim geldi. Neden istediğim geldi arkadaşlar? Görüyorsunuz burada bir tane başlangıç çizgimiz var ya. Onun gerisine düşersek direktman içeri giriyoruz. bir, iki, üç. Burası olduğu için artık ben güvenli alana girdim. Güvenli alanda da Irmak bana jokerle hiçbir şey yapamıyor.
Evet.
Burası da zaten bitiş. dört piyonu buraya getiren bitmiş oluyor.
on kare ilerle. üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sen de.
Evet. Bana da on kare ilerle geldi.
İlerle.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamam. dokuz, dokuz kare geri git.
Evet, sizi geri alalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
yedi, sekiz, dokuz.
Evet.
altı kare gel, altı kare ilerle geldi arkadaşlar.
İlerle.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ben de. üç kare geri git.
Geri
Bu ne biçim bir şans ya.
bir, iki, üç. Ben Irmak'ın yerine getirdim. Ben çekiyorum. Oyuna başla. Başlıyorum arkadaşlar. Tüm piyonlarımı çıkardım. Irmak daha bir tane piyonunu çıkardı arkadaşlar.
Bir şey olmaz. altı kare ilerle.
İlerle.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ben çekiyorum.
Sen de.
on kare ilerle geldi arkadaşlar.
Kartlar bitene kadar oynuyoruz bu arada.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar siz şimdi düşünüyorsunuz buradaki piyonunu niye hiç ilerletmiyor? Bu benim taktiğim. Şimdi mesela ben bununla ilerliyorum ya. Bu piyonu burada bırakıyorum ki üç kare geri git, dokuz kare geri git falan geldiğinde bununla kullanayım, direkt içeriye gireyim diye.
Oyuna başla veya kare ilerle. Ben bir tane piyonumu çıkaracağım. Evet, tamam.
Ben de sıra.
Ben de aynı taktiği düşünüyordum.
altı kare ilerle.
İlerle.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar eğer bu kartlarla oyun bitmezse kartları ters çevireceğiz, karıştıracağız, bir daha oyuna başlayacağız.
beş kare ilerle veya toplamda iki piyon oyna. iki piyon oynayacağım.
Oyna. Be-, şimdi birini üç kare gidebilirsin, birini iki kare gidebilirsin. Seç.
bir, iki, üç.
Onu da iki ilerlet.
Tamamdır.
Sıra bende. Arkadaşlar on bir kare ilerle ve bir kart daha çek. Yine on beş geldi arkadaşlar.
Oho. on bir ile on beş topla yirmi altı.
Hayır. on bir. dört daha.
Ha. on,
beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on beş. Ucuz yırttın ha.
on bir oldu.
Nasıl? Buradaydım.
Ha, pardon.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş. Hakikaten yanlış yapmışız.
Bir oyuna başla veya bir kare ilerle. Oyuna başla.
Bir kare ilerle arkadaşlar, piyon çıkaracak piyonum kalmadığı için mecburen bir kare ilerliyorum.
Evet, ben de. Yedi kare ilerle veya toplamda iki piyon oyna. Yedi kare yok. Toplamda iki piyon oynayacağım.
Birini üç, birini beş oynayabilirsin.
Evet. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. Yok. Bir dakika. Ben bunu böyle yapacağım. Ne oldu be? Bu buradaydı.
Işıkları yaktım arkadaşlar.
üç. Tamam. Ben yaptım.
Tamam. beş kare ilerle geldi arkadaşlar.
İlerle.
Şunu aç. bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam. on bir kare ilerle ve bir kart daha çek. on bir kare ilerleyeceğim ve bir kart. on kare ilerle. Toplamda yirmi.
yirmi bir.
yirmi bir. Bu. üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on iki, on üç,
Sıra bende. beş kare ilerle. üç, dört, beş.
on iki kare ilerle.
İlerle bakalım.
Ben bunu kullanmak istemiyorum. Bunu kullanacağım.
Kullan.
iki, üç, dört, beş, altı, on iki.
dokuz kare geri git. Arkadaşlar biliyordum. Şak.
Hmm. dokuz kare geri git. bir, iki,
Do geri git diyor, geri ileri git demiyor. Sen de girdin.
iki.
beş kare ilerle.
İlerle.
Şunları ilerleyeceğim ya. bir, iki, üç, dört. Kalan birle de bunu ilerleteyim bari.
Joker.
Ne yapsam? Ya on iki kare ilerleyebilirsin.
Hmm. on iki kare ilerlemeyi seçeceğim.
Ç ilerle o zaman.
Bir.
Direkt girmiş oluyorsun. Hiç boşuna sayma.
yedi oldu. Benim bunu çekmem.
iki. Bunu oynatacağım. bir, iki. Zaten direkt buraya geleceğim.
yedi kare ilerle veya toplamda iki piyon oyna. iki piyonum olmadığı için bu daha çıkmadı. yedi kare ilerleyeceğim.
Eymen bence sen kazanacaksın çünkü kartlar bitiyor. Bir kart kaldı.
sekiz. Hayır öyle değil. Mesela şey olabilir. Bir dakika arkadaşlar, Irmak'a anlatıyorum. Mesela bak bu kartlar bitti ya. Eğer ikimiz de bitmezsek bunları karıştırıp bir daha başlayacağız.
Tamam o zaman bendeydi bu.
dokuz kare geri.
dokuz kare.
Ay ben sekizi ilerlemedim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
dokuz kare geri.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
dokuz kare mi?
Arkadaşlar Irmak dokuz kare geri gitti. Ben sekiz kare ileri geldim.
Evet, bunları karıştır.
Ver karıştırayım. Tamam Irmak karıştırsın.
Şöyle karıştıralım.
Arkadaşlar piyonlarımızın rengi yüzünden pek görünmüyor. Burada benim bir kırmızım var. Bunlarda da kırmızı var. Irmak'ın da buralarda var. Bir de burada. Bu görünür de şey olarak.
Evet. Ee, mesela benim şu gözükmüyor. Galiba. Tam bilmiyoruz.
Gözük. Renk sarı ya.
Evet, bir dakika. Şunu da şöyle yapalım.
Evet arkadaşlar şöyle karıştırdık. Çekiyorum.
Çek.
dört kare ilerliyorum.
İlerle.
bir, iki, üç, dört.
on bir kare ilerle ve bir daha bir kart daha çek. Hmm, e, oyuna başla veya iki kare ilerle.
Tamam.
O zaman ben şey yapacağım. Bunu çıkartacağım.
Onu, evet olur. on bir kareyi de bununla ilerleyeceğim.
On. Evet.
Yanlış yapmadım mı?
Hı.
Evet arkadaşlar sıra bende, çekiyorum. on bir kare ilerle veya bir kart daha çek. Uuu.
Ne oldu?
on bir. Ay on bir on iki daha kaç yapıyor?
Ne?
on bir on iki daha kaç yapıyor?
yirmi üç. Nasıl?
Evet. Zaten kazandım.
Evet.
Arkadaşlar Kızma Birader'in de kazanı ben oldum. Uno'da Irmak oldu. Kızma Birader'de de ben oldum. Irmak, evet Irmak, ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum, zaten oynayamıyordum. Üzgünüm. <laughs>
Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu tür oyun videolarının gelmesini istiyorsanız beğeni atın.